Yerli malı yiyelim, yer.
Açılış konuşmamızı kim yapacaktı bakalım?
Ergun arkadaşımız yapacaktır öğretmenim.
Haydi bakalım Ergun, seni bekliyoruz.
Sayın öğretmenim, sevgili arkadaşlarım, güzel yurdumuzun bereketli topraklarında yetişen birbirinden tatlı, birbirinden güzel yemişleri tanıtmak için düzenlediğimiz yemiş günümüz hepimize kutlu olsun.
Sağ ol.
Sağ ol.
Sağ ol.
Bugün meyvelerimizi, yemişlerimizi güzelliğine, bol, bolluğuna bir kez daha yakından tanık olacağız. Gördüğünüz bu meyveler, bu yemişler birer besin kaynağı olduğunu olduğu gibi milletimiz, memleketimiz için de önemli bir gelir kaynağıdır. Yemiş, yemiş günümüzü tekrar kutlar. Hepinize iyi eğlenceler dilerim.
Ergun arkadaşımıza teşekkür ederim. Şimdi yemişlerimizi, meyvelerimizi temsil edecek olan arkadaşlarımız gelsinler. Bize kendilerini tanısınlar bakalım.
Elma, ağacım, yaprağım var. Gül kokan toprağım var. Amasya elmasıyım. Meyvelerin hasıyım. Yanağı al al olur. Beni yiyen çocuğun. Damağı bal bal olur. Ben yurdun öz malıyım. Ağızların balıyım.
Tanıdınız değil mi? Benim adım Portakal. Çocuklar yalvarıyor. Aman gitme burada kal. Geliyorum güneşli Akdeniz illerinden. Vitaminlerim düşmez doktorların dilinden. Hastalara sağlık, şifa, ağız tadı veririm. Yurdun öz meyvesiyim.
İzmir'de sarı kızım, Antep'te kara üzüm, kurusu tanesi var, nerede o iki gözümüz. Zile'nin pekmeziyim, Ankara'nın şurası. Tadımda doyum olmaz, ben değerli malıyım.
Şu Bursa deyince akla gelir kestane. Yiyenler asla görmez ne hastalık ne hastane. Uzun kış geceleri kestane kavurarak, dumanlar savurarak, ey Bursalı Bursalı.
Fındık, Giresun benim yurdum. Yeşil deyince durdum. İnce dallar arasında minicik yuva kurdum. Giresun'da kayıklar, kızlar beni ayıklar. Mini mini çocuklar fındık diye sayıklar. Beni yiyen çocuklar tombul tombul olmalı. Bol yağlı nişastalı yerli malıyım malı.
Ceviz! Benim yurdum baştan başa. Anadolu yaylası, ağızların tadıyım. Baklavanın çeyizi, sorun bakın çocuklar.
Kim sevmezmiş cevizi? Ulu ağaçlarda hep yeşil yaprak altında dururum dizi dizi. Yerli malı deyince unutmayın cevizi.
Kayısı reçeli çok severler. Biliyorum çocuklar. Hangisi sorun bakalım. Reçelin en iyisi şaşmadan diyecekler. Elbette ki kayısı. Ü- ünüm tuttu dört yanım. Malatya kayısı.
Hepiniz hoş geldiniz. Bize sağlık verdiniz. Soframıza afiyet, vücudumuza sıhhat, ağzımıza tatsınız. Hem de başımızda taç. Sizler varken biz neden olalım ele muhtaç? Yerli yemiş yiyerek gülelim, eğlenelim. Yurdumuz bir cennettir, kıymetini bilelim.